Babil, dünya tarihine damgasını vurmuş antik uygarlıklardan biridir. Mezopotamya'nın bereketli toprakları üzerinde yükselen bu büyük medeniyet, bilim, sanat, mimari ve hukuk alanındaki katkılarıyla günümüz dünyasında hala etkisini sürdürmektedir. Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki verimli topraklar üzerinde kurulu olan Babil İmparatorluğu, genişleyen ticaret yolları, güçlü liderleri ve zengin kültürel birikimiyle antik dünyanın en önemli medeniyetlerinden biri olmuştur. Babil, iki büyük döneme ayrılır. Eski Babil İmparatorluğu ve Yeni Babil İmparatorluğu. Bu iki dönem arasında Babil sadece askeri ve politik güç anlamında değil, aynı zamanda bilimsel ve kültürel anlamda da büyük bir medeniyet olarak gelişmiştir. Eski Babil döneminde Hammurabi gibi krallar yasalarıyla ünlüyken, Yeni Babil döneminde 2. Nebukadnezar şehri yeniden inşa ederek Babil'in altın çağını başlatmıştır. Babil'in bu ihtişamlı geçmişi, onun imparatorluk olarak yükselişi ve çöküşü, antik dünyanın tarih sahnesine derin bir iz bırakmıştır. Eski Babil dönemi ve Hammurabi'nin yükselişi. Babil İmparatorluğu'nun temelleri, M.Ö. 1894 yılında Amorilerin lideri Sumu Abum tarafından atılmıştır. Ancak Babil'in gerçek anlamda bir imparatorluk haline gelmesi M.Ö. 1792-1750 yılları arasında hüküm süren Hammurabi ile olmuştur. Hammurabi, Babil'i Mezopotamya'nın en güçlü devletlerinden biri haline getirmiş ve imparatorluğun sınırlarını genişletmiştir. Hammurabi, yalnızca askeri zaferleriyle değil, aynı zamanda hazırladığı HammurabiKanunları ile de tarihe geçmiştir. HammurabiKanunları, toplumun her kesimini kapsayan kapsamlı bir hukuk sistemidir. Bu kanunlar hırsızlık, cinayet, borçlar ve ticaret gibi günlük yaşamın birçok alanını düzenlemektedir. Göze göz, dişe diş olarak bilinen ünlü ilke, bu yasal düzenlemelerin adalet anlayışını özetler. Hammurabi, bu yasaları şehrin farklı yerlerine diktiği taş tabletler üzerine kazıtarak halka duyurmuştur. Bu sayede Babil halkı hukukun üstünlüğü altında yaşamıştır. Bu yasalar, dünyanın en eski yazılı hukuk sistemlerinden biri olarak kabul edilmektedir ve tarihte hukuk sisteminin gelişimi açısından büyük bir öneme sahiptir.
Eski Babil dönemi, tarım, ticaret ve sanat alanında da büyük bir gelişme kaydetmiştir. Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki bereketli topraklarda gelişen tarım, Babil ekonomisinin temelini oluşturmuştur. Ticaret yolları ise Babil'i sadece bölgesel bir güç değil, aynı zamanda uluslararası bir ticaret merkezi haline getirmiştir. Bu dönemde Babil'in zenginliği ve refahı, diğer Mezopotamya şehirlerine kıyasla daha belirgin hale gelmiştir. Babil'in ikinci büyük yükselişi Yeni Babil İmparatorluğu döneminde yaşanmıştır. Milattan önce 626 yılında Asur İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Babil yeniden bağımsızlığını kazanmış ve kısa sürede bölgede hakim güç haline gelmiştir. Bu dönemin en ünlü hükümdarı ise 2. Nebukadnezar olmuştur. Milattan önce 605-562. Nebukadnezar Babil'i yeniden inşa ederek onu dönemin en görkemli şehri haline getirmiştir. Büyük surlar, tapınaklar ve saraylar inşa ettirmiştir. Özellikle İştar Kapısı ve Marduk Tapınağı, Babil'in ihtişamını simgeleyen yapılar olarak bilinmektedir. Nebukadnezar'ın bir diğer büyük eseri ise efsanevi Babil Asma Bahçeleri'dir. Bu bahçelerin Nebukadnezar'ın karısı Amitis'e ithafen yapıldığına inanılır. Bahçeler dönemin mimari ve mühendislik bilgilerini bir araya getirerek Babil'i dünyanın yedi harikası arasına sokmuştur. Nebukadnezar sadece mimari ve şehirleşme alanında değil, askeri alanda da büyük başarılar elde etmiştir. Milattan önce 597 yılında Kudüs'ü fethedip Yahudi halkını Babil'e sürgün etmiş, bu olay Babil sürgünü olarak tarihe geçmiştir. Yahudi halkının Babil'de geçirdiği bu sürgün dönemi, Yahudi kültüründe derin izler bırakmış ve İncil'de de yer almıştır. Babil'in altın çağı sadece askeri ve siyasi başarılarla değil, bilimsel ve kültürel gelişmelerle de damgasını vurmuştur. Babil'de astronomi ve matematik büyük bir gelişme göstermiştir. Takvim sistemleri, güneş ve ay hareketlerinin gözlemleri bu dönemin en önemli bilimsel başarılarından bazılarıdır. Ayrıca matematikteki 60'lık sistem, bugün bile saat ve açılar için kullandığımız sistemin temelini oluşturmuştur.
Babil'in düşüşü ve PersFethi. Babil İmparatorluğu gücünün zirvesindeyken bile iç karışıklıklar ve siyasi istikrarsızlıklar yaşamıştır. Nebukadnezar'ın ölümünden sonra tahta çıkan krallar imparatorluğu yönetmekte başarısız olmuş ve Babil'in siyasi gücü giderek zayıflamıştır. Milattan önce 539 yılında Pers kralı Büyük Kiros, Babil'i fethederek imparatorluğa son vermiştir. Bu fetih neredeyse savaşsız bir şekilde gerçekleşmiş ve Babil halkı tarafından memnuniyetle karşılanmıştır. Büyük Kiros'un Babil'i fethi antik dünyada önemli bir dönüm noktası olmuştur. Babil, Pers İmparatorluğu'nun bir satraplığı haline gelmiş ve eski ihtişamını yitirmiştir. Ancak Babil, Persler döneminde de bilim ve kültür merkezi olmayı sürdürmüştür. İskender, Asya seferi sırasında Babil'e büyük bir hayranlık beslemiş ve burada ölümüne kadar kalmıştır. Ancak Babil, İskender'in ölümünden sonra yavaş yavaş önemini kaybetmiş ve tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuştur. Babil İmparatorluğu, Mezopotamya'nın en büyük medeniyetlerinden biri olarak tarihte derin izler bırakmıştır. Hammurabi'nin kanunları, Nebukadnezar'ın mimari başarıları ve Babil'in bilimsel katkıları modern dünyayı hala etkilemeye devam etmektedir. Babil'in mirası sadece tarih kitaplarında değil, aynı zamanda dünya kültür mirasında da yaşamaktadır. Babil'in çöküşü, onun askeri ve siyasi gücünün sona erdiği anlamına gelse de, bıraktığı kültürel ve bilimsel miras yüzyıllar boyunca insanlık tarihinde varlığını sürdürmüştür. Bu büyük imparatorluk, antik dünyanın gelişimine yön veren başlıca medeniyetlerden biri olmuş ve insanlık tarihinde kalıcı bir iz bırakmıştır.